Herkese merhabalar. Bugün Bursa'dayız. Bursa'da halka on dört Mayıs'ta kime oy vereceklerini soracağız. Kılıçdaroğlu mu yoksa Erdoğan mı? Hadi bakalım başlayalım. Seçimler, seçimde kime oy vereceksiniz abi? Kılıçdaroğlu mu Erdoğan mı?
Hiçbirine.
Hiçbirine. Başka bir aday var mı aklınızda?
Adam yok ki. Var mı adam?
Bilmem. Kararsızsınız yani şu anda.
Yok, kararlıyım.
Kime vereceksiniz?
İkisi de emperyalizmin köpeklerini yapıyor. Birisi B O B projesinin eş başkanı. Diğeri İngiliz emperyalizminin piyonu. Sen hangisine verirsin? Önce birisi Türklüğü ayaklar altına aldım diyor. Öbürkü milliyetçiliği ayaklar altına aldım diyor. Biri P K K'yı destekliyor. Öbürkü Hüda Hizbullah'ı destekliyor.
Hizbullah.
Sen hangisine verirsin?
Tamamdır. Teşekkür ederiz. <laughs> Tamamdır. Teşekkür, teşekkürler. İyi günler. Kime oy vereceksiniz abi seçimde? Kılıç, Kılıçdaroğlu mu Erdoğan mı?
Seçimde mi? Erdoğan.
Erdoğan mı? Neden abi?
Erdoğan çok iyi. Allah başımızdan eksik etmesin, kurban olduğum Allah. Allah iyi vallahi. Yardımcı oluyor. Aylıklarımızı veriyor. Her şeyimizi veriyor. On numara iyi. Geçim sağlığımız on numara. Çok iyi.
Tamamdır abi. Teşekkür ederiz.
Teşekkür ederim kardeşim. İyi günler. Kendinize iyi bakın.
Sağ olun siz de. Ee, on dört Mayıs'ta kime oy vereceksiniz? Kılıçdaroğlu mu Erdoğan mı?
Kılıçdaroğlu tabii.
Neden?
Siyasi görüşüme yakın çünkü.
Tamam, teşekkür ederiz. Merhabalar abla, bir soru sorabilir miyiz? Kılıçdaroğlu mu Erdoğan mı?
Vallahi daha kararsızım ben. Kararsızlar.
Peki sizce şu anda kime verirsiniz yani karar ver, verseniz? Kılıçdaroğlu mu Erdoğan mı?
Ben yani daha çok Erdoğan değil de başka yönlerde.
Anladım. Tamamdır. <laughs> Teşekkür ederim. İyi günler. Usta gel devam edelim. Merhabalar abi, bir soru sorabilir miyiz?
Sor kardeşim.
Seçimde kime oy vereceksiniz abi? Kılıçdaroğlu mu Erdoğan mı?
Sence kime vermeliyiz?
Bir değişim olmalı mı?
Yok ya, ben memnunum.
Memnunsunuz. Erdoğan mı diyorsunuz?
Aynen aynen kardeşim.
Tamamdır. Teşekkür ederim.
Sağ ol kardeşim.
Merhabalar, bir soru sorabilir miyiz? Yok, sorabilir misin?
Ben, ben dinliyorum.
Tamamdır. Se- seçimlerde oy verebiliyor musunuz?
Evet, veriyorum.
Kime oy vereceksiniz? Kılıçdaroğlu mu Erdoğan mı?
İnce'ye vereceğim.
İnce'ye vereceksiniz.
Aynen.
Neden?
Şu an çünkü İnce biraz da bana hitap ediyor.
Tamamdır. Teşekkür ederim.
Teşekkür ederim.
Merhabalar abi, bir soru sorabilir miyiz? Merhabalar abi, bir soru sorabilir miyiz? Seçim anketi yapıyorduk da Kılıçdaroğlu mu Erdoğan mı abi?
Erdoğan.
Neden Erdoğan?
Yani bunu yayınlar mısın bilmiyorum ama.
Yok, yayınlarım abi, sıkıntı yok.
Yani gençlere şeyimiz var. Biz bugüne kadar ee, mahvettik. Bu saatten sonra da gene Erdoğan diyorum, daha beter olalım.
<laughs> Tamamdır abi, teşekkür ederim.
Hadi görüşürüz.
Merhabalar abi, iyi günler. Röportaj yapıyorduk da bir soru sorabilir miyiz abi?
Vallahi boş ver
Kime oy vereceksiniz abi seçimde? Abi bir soru sorabilir miyiz?
Eyvallah. Maç var, maç.
Maç mı var? Tamamdır abi. Merhabalar abi. Bir soru sorabilir miyiz? Varsa. Ee, seçimde kime oy vereceksiniz abi? Kılıçdaroğlu mu Erdoğan mı?
Kılıçdaroğlu.
Neden abi?
Ee, AK Parti yeterli gibi.
Yeter, Yeterli.
Değil mi? Yeterli
Tamamdır. Teşekkür ederim abi.
Merhabalar, bir soru sorabilir miyiz? Bir soru sorabilir miyiz?
Dur.
Kılıçdaroğlu mu Erdoğan mı abi? Seçimde kime oy vereceksin?
Kılıçdaroğlu.
Neden abi? Yeter mi diyorsun artık?
Herkes cebine baksın. Cebine.
Evet.
Başka yere değil. Cebine.
Etin kilosu üç yüz lira olmuş.
Cebine.
Evet abi. Teşekkür ederim.
Zaten eğitim seviyesi yükseldikçe C H P oy alıyor, düştükçe onlar alıyor.
Evet abi, teşekkür ederim. İyi günler. Merhabalar abi. Bir soru sorabilir miyiz? Ee, seçimde kimlere oy vereceksiniz abi? Kılıçdaroğlu mu Erdoğan mı?
Ya ben hiç siyaset konuşmuyorum.
Oy verecek misiniz abi? Kime vereceksiniz?
Tercih ettiğim kişiye vereceğim artık kime verdiysem.
Evet, onu... A...
Ben memur olduğum için pek konuşamıyorum.
Tamamdır. Peki, teşekkürler. Merhabalar abi. Bir soru sorabilir miyiz?
Askeri personelim.
<laughs> Tamamdır, teşekkürler. Askermiş. Aynen. Merhabalar. Kılıçdaroğlu mu Erdoğan mı?
Hiçbiri.
Kılıçdaroğlu mu Erdoğan mı abi?
Ee, Kılıçdaroğlu.
Tamamdır, teşekkürler. Tamamdır. Röportaj yapıyoruz kardeşim. Kolay gelsin kardeşim benim.
Kolay gelsin kardeşim.
Kılıçdaroğlu mu Erdoğan mı abla? Kime oy vereceksin seçimlerde?
Erdoğan.
Erdoğan mı? Neden abla?
Nasıl neden?
Yani ne, bir sebebi var mı?
Belli değil mi oğlum? He?
Bir sebebi var mı ben oy vermek?
Elbette doğru dürüst çalışıyor adam. Yalan söylemiyor. Yalan söylemiyor.
Yalan, yalan söylemiyor diyorsunuz.
Doğru söylüyor adam. Şimdi inkar mı edelim? Vatanımızı ne güzelleştirdi. Önceden böyle bir şey yoktu ki. Düzen yoktu. Yani şu an biraz düzen var.
Merhaba abi. Kılıçdaroğlu mu Erdoğan mı?
Erdoğan tabii ki.
Tamam. Abi Kılıçdaroğlu mu Erdoğan mı?
Kılıçdaroğlu, Erdoğan, Kılıçdaroğlu.
Kılıçdaroğlu. Teşekkürler. Abi Kılıçdaroğlu mu Erdoğan mı?
Kılıçdaroğlu.
Teşekkürler. So- soralım abi. Abi Kılıçdaroğlu mu Erdoğan mı? Muharrem İnce. Tamamdır. Teşekkür ederiz. Merhaba. Kılıçdaroğlu mu Erdoğan mı?
Hiçbiri.
Hiçbiri. Tamam, teşekkürler. Abim Kılıçdaroğlu mu Erdoğan mı?
Muharrem İnce.
Muharrem İnce mi? Neden abi?
Ondan dolayı. Öyle yani.
Ona vereceksiniz. Tamam, teşekkür ederim. Merhabalar. Kılıçdaroğlu mu Erdoğan mı?
Kılıçdaroğlu.
Siz? Siz de mi Kılıçdaroğlu?
Evet.
Tamamdır. Oy verebiliyor muyuz? Tamam, teşekkür ederim.
Evet.
İyi günler. <laughs> Sağ olun. Merhabalar. Kılıçdaroğlu mu Erdoğan mı?
Kılıçdaroğlu.
Teşekkürler. Merhabalar. Kılıçdaroğlu mu Erdoğan mı?
İkisi de değil.
İkisi de değil. Tamamdır. Kılıçdaroğlu mu Erdoğan mı abi? Kime oy vereceğiz?
Erdoğan.
Erdoğan mı abi?
Erdoğan.
Tamamdır abi. Teşekkürler. Merhabalar abi. Sorabilir miyiz? Kılıçdaroğlu mu Erdoğan mı abi?
H D P.
H D P.
Evet.
Erdoğan oğlum, Erdoğan varken H D P madep bırakın şimdi bunları oğlum.
Tamamdır.
Tamam mı yavrum?
Tamamdır. Teşekkürler.
Hadi bakalım, hadi Allah işinizi rast getirsin.
Sağ olun abi.
Abim Kılıçdaroğlu mu Erdoğan mı?
Japo.
Apo mu?
Japo.
Tamamdır abi. Kılıçdaroğlu mu Erdoğan mı abi? Kime oy vereceksin?
Tabii ki Erdoğan.
Erdoğan. Neden abi?
Neden? Çok güzel bir soru. Ortama baktığında belli zaten. Etrafa baktığında da belli. Milletin kullandığı arabalara da bakabilirsin. Yediğine, içtiğine, gezdiğine de bakabilirsin. O kadar. Ötekinin bir faydasını göreceğimi düşünmüyorum.
Tamamdır. Teşekkür ederiz iyi günler. Onu da soralım abi. Tamam soralım. Muharrem İnce mi diyecektim? <laughs> Merhabalar. Kılıçdaroğlu mu Erdoğan mı Muharrem İnce mi? Kılıçdaroğlu mu? Merhabalar abla. Kılıçdaroğlu mu Erdoğan mı? İnce mi?
Ne soracaksın?
Kılıçdaroğlu mu Erdoğan mı Muharrem İnce mi?
Hiçbirine cevap vermeyeyim, hiçbirine.
Tamamdır. Teşekkürler. Merhabalar abim. Kılıçdaroğlu mu Muharrem İnce mi Erdoğan mı?
Hiçbiri.
Kararsız mısınız yoksa oy vermeyecek misiniz? Tamamdır. Merhabalar abim. Kılıçdaroğlu mu Erdoğan mı?
Erdoğan.
Merhabalar. Ufak bir soru sorabilir miyiz? Kılıçdaroğlu mu Erdoğan mı? Kime oy vereceğiz?
Daha bilmiyorum. Bakacağız bakalım.
Daha kararsızsınız yani.
Evet.
Tamamdır.
Sana söz yine baharlar gelecek, sana söz umut bitmeyecek. Sana söz yine baharlar gelecek.